Herkese selam. Bugün çok önemli bir gün. Neden? Çünkü bugüne kadar yaptığımız bir proje arkadaşlar, ne yapacağız? İşletmelere tanıtmaya gidiyoruz ve tek başıma gidiyorum. Arkada bilgisayar çantam, aracıma bindim, takımı giydik. Ne yapacağız? Bugüne kadar emeklerimizi verdiğimiz projeyi tanıtmaya gidiyoruz. Bildiğiniz üzere RehberPOS, yani Rehber Adisyon adında bir sistem geliştirmiştik ve bu YouTube kanalında da bu sistemin eğitimlerini zamanında çekmiştik. Bugün yapmamız gereken şey ise bu işi artık paraya, yani emeklerimizin karşılığını almaya gitmek olacak. Ne yapacağız? Geliştirdiğimiz sistemi tek tek öyle işletmelere, kafelere, işte restoranlara tanıtmak ve göstermek olacak. Sizlerle beraber bugünü de bir vlog şeklinde çekmek istedim. O yüzden hazırsanız yolculuğumuz başlasın. Ve evet, ilk durağımız olarak Köfteci Sado Usta diye bir yere geldik arkadaşlar. Ne yapacağız? Burada bizim sistemimizi tanıtacağız. Baktığımızda küçük bir iş yeri gibi duruyor. Ama sistemimizi tanıtmak için ilk duraklarımızdan birisi. Çünkü evime en yakın olan burasıydı. Köfteci Sado Usta'ya rehber adisyonu tanıtmaya çalışacağız. Bakalım bu süreçte neler yaşayacağız. Hep beraber izleyip göreceğiz. O halde hazırsak gidiyoruz. Evet, maalesef ki Köfteci Sado abimiz kapalıydı. Arkadaşlar, yağmurlu olduğundan dolayı ki bugün yağmurlu, özellikle bugünü seçtim. Çünkü işletmeleri tam müsait zamanında yakalamak istiyorum. Yani müsait bir zamanda yakalayıp hemen sistemi tanıtmak, onlara keşfettirmek istiyorum. O yüzden yağmurlu bir gündeyiz. Bakalım bugünün sonunda yaklaşık 25 tane işletme kaydettim. Haritamda 25 tane işletme var. 25 tane işletmenin ortalama 4 veya 5 tanesini sistemi pazarlamayı düşünüyorum. Bakalım düşündüğümüz gibi olacak mı? Yağmur da bir yandan bastırıyor. İkinci durağımız bir pide kebap salonu olacak. O halde hemen durağımıza geçelim. Ya sanırım bu yağmur işini biraz fazla abartmış olabiliriz. Şu an araçtan çıkacak durum yok. Ve durağımıza da geldik. Hamburger ve burgerciye geldik. Aslında sistemimiz için en doğru yerlerden bir tanesini seçtiğimi düşünüyorum. Normalde RehberPOS genelde kafe ve restoranlar için özelleştirilmiş bir sistem. Ama burada yine hamburger ve kumru satıldığını gördüğüm için burada da durmak istedim. Yol üstündeydi. Normalde pideciye gidiyorduk. Ama bakalım burada şansımızı da deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk durağımıza, yani şu hamburgerciye girdik. Daha demin size gösterdim ve güzel bir sonuç alamadık. Çünkü girdiğimizde bir sistem kullandıklarını söylediler. Yani normalde bir adisyon sistemleri varmış. Biz kendi adisyon sistemimizi o sistemin yerine geçirmeye çalıştık. Anlattık, gösterdik falan ama adam zaten bunu ücretsiz olarak aldığını söyledi. Nereden aldığını kesinlikle bilmiyorum ama ücretsiz bir şey kullandığı için haliyle bizimkini de en başlarda ücretsiz olarak versek dahi diğerinde ücretli olacağını söyledik, belirttik daha doğrusu.
Reddedildik. Bakalım ikinci durağımız Helvacı Abdullah diye bir yer var. Belki görebiliyorsunuzdur. Göremiyor da olabilirsiniz. Helvacı Abdullah deneyeceğiz. Bakalım burada nasıl bir sonuç alacağız. Hep beraber gideceğiz, göreceğiz. Evet, Helvacı Abdullah'la görüşmemiz bitti ve sistemimizi pazarlamış olduk. Şimdi kısaca dükkanımızı gezecek olursak yaklaşık 14 tane masası var. Şöyle görebilirsiniz. Evet dostlarım, şimdi ikinci durağımızdayız. Neredeyiz? Polat Kardeşler Pide ve Kebap Salonu'ndayız. Size de şöyle göstereyim. İkinci olarak kebap salonuna tanıtacağız. Daha demin Helvacı abimize tanıttık. Zafer abimize tanıştık. Çok güzel bir abiydi bu arada. Dükkanda zaten hemen tanıtıma koyuyorum. Zafer abi sisteme verdik. Bir aylık bir deneme sürecinden sonra beğenirse sisteme dönüş yapacak ve artık aboneliğini başlatacağız. Şimdi Polat Kardeşler Pide ve Kebap Salonu'ndayız. Bakalım içeride bizi nasıl bir karşılama bekleyecek. O halde ben gidiyorum. Tekrardan görüşürüz. Yani arkadaşlar nasıl söylesem şu an yeni bir işletme arıyoruz. Benim de her anı böyle kameraya kaydetmek istiyorum. Çünkü bu videonun sonunda umarım ki kendi şirketimi, yani kendi girişimimi belli başlı noktalara aktarmış olacağım ve şu anda bir yere aktarmış oldum. Yani bir işletme sistem bağlamış, sistemi test etmiş ve kullanıcı olarak hayata geçirmiş olduk. Bunun mutluluğu bile bugün için benim için yeterli gerçekten. Yani birinin sistemi beğenip bunu test etmek istemesi ve kullanması. Deneme süreci var. 15 günlük ücretsiz bir deneme süreci var. 15 günün içinde umuyorum ki ve sisteme de güveniyorum ki güzel bir dönüş alacağız ve premium paketlerden bir tanesine geçireceğiz. Bakalım müşterimiz de aynı şeyleri düşünecek mi? Bu arada girdiğimiz her yerinde reklam tasarımını yapmaya çalışıyoruz. Yani diyoruz ki ekstra özelliklerimiz var. İsterseniz bunları da test edebilirsiniz gibi farklı işletmeleri farklı tanıtımlarla yapmaya çalışıyorum. Bakalım bugünün sonunda eve gidip yastığa kafamı koyduğumda umarım ki güzel sonuç aldığımı düşünerek uyuyacağım. Ve umarım da öyle olur. Bakalım yeni bir durağımız var gibi. Bu durağı test etmek için hemen şöyle sağ tarafta duralım. Burası büyük bir kafe. Evet, tabii burada duramıyoruz biliyorsun. O yüzden ne yapacağız? Buradan da U dönüşü yasak. O yüzden şöyle gidelim. Kafayı biraz geçmek zorundayız. Pide ve Lahmacun Dünyası diye yeni bir yer. Bakalım burası nasıl olacak? Evet arkadaşlar, neredeyiz? Pide ve Lahmacun Dünyası'ndayız. Burada şimdi sistemimizi tanıttık. Şöyle size de mağazayı göstereyim.
Evet, üçüncü durağımız yine, hatta dördüncü durağımız. Artık saymayı bırakacağım bu arada bir noktadan sonra. Yine bir pide kebap salonu. Pide kebap salonumuz şöyle. Nedense bu bölgede fazla bir mis çorba diye geçiyor adı. Ama pide kebap satıyorlar genel olarak içeride. Yine bizim sistemimiz için çok uygun bir yer. Bakalım burada nasıl bir sonuç alacağız. O halde alırsanız bir de burayı deneyelim. Burada bu arada ürün çantam var. Sistemimiz burada. Bununla tanıtacağız. Tüm teknolojiler içinde. Haydi bismillah diyelim. Dostlar, normalde gezdiğimiz işletmeler bitmişti. Ama biz bitmemesi için yeni bir yere geldik. Hatta geldiğimiz yer Mis Çorba adında bir yer. Buraya da sistemi tanıttık. Tam yanında bir tane de Aspava'mız var. Arkamda görüyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Aspava'da sistemi tanıtacağız. Bakalım buradakiler yine işletmeye sıcak baktı. Kağıt kalem kullanıyorlar zaten. Eski usul. O yüzden özellikle eski usul kullanan yerleri tercih ediyorum. Şimdi bir sonraki durağımız yani Aspava'yla yola devam edelim. Bakalım burada sonuçlar nasıl olacak? Tabii ki yine görüşmeyi çekemiyorum. Keşke şu görüşmeleri çekebilsem. Gerçekten paylaşmayı çok istiyorum. Eğlenceli şeyler oluyor. Ama paylaşamadığım için devam edelim. Evet arkadaşlar, Kanatçı Mehmet'teyiz ve gireceğiz. Ve arkadaşlar, Kanatçı Mehmet ile de görüşmemizi tamamladık ve adisyon sistemimizi de buraya tamamlamış olduk. Hemen sizlere de göstereyim. Kanatçı Mehmet. Bugünlük bu kadar yeter. Ne yaptık? Toplamda 4-5 tane işletme gezdik. Üçüne sistemi tanımlayabildik. 2 tanesini düşüneceklerini söyledi. Dedik düşünün bakalım. Ama 3 tanesini tanımlamakla güzel bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Kendi kendime kendi girişimimi pazarlıyorum yani resmen. Bugün öyle bir işe kalkıştık. Bakalım bu videoyu da YouTube kanalım için çektim. Normalde yazılım ve teknolojiyle ilgili şeyler anlatmaya çalışıyorum ama Dedim böyle samimi bir video olsun. Umarım sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir. Çok fazla dükkan içeriklerini göstermeyi isterdim. Fakat o konuşma faslı falan onları gösteremiyorum. Bugünlük bu kadardı bakalım. Eğer size rehber adisyonu merak ediyorsanız aşağıdaki bağlantıdan arkadaşlar direkt kullanabilirsiniz ve sistemi test edebilirsiniz. Zaten bu sistem kendi ürünüm, yani kendi geliştirdiğim bir ürünümdü. O yüzden de reklamına kadar her şeyini kendim yapıyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.